iki, üç.
Ömer tek ayakla yapıyor hocam, sayılmaz.
Dön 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 gel. Gel. Ömer geç. Aferin.
Hocam yapabilirim.
Süper. Oynamak isteyen varsa çuval giysin. Acayip top ya.
Sen oynadın abi. Sen de oynadın.
Ver, oynamayan birine ver.
Hocam mangal yapmayacağım.
Oynamayan birine ver. Yakacağız şimdi.
Hocam bir izletir misiniz? Hadi ya, sonra herkes dağılır.
Canım bir oynasınlar ya. Hadi çok dar, onu giyme. Çekil. Çekil. Aç. Oo, bir, iki, üç. Oo.
Bir daha yapabiliyor muyuz hocam?
Yap.
Hocam bir dediniz çıktı ya.
Süper.
Hadi hadi. Hocam Esra bana ver Esra.
Oo. Geliyor, o geliyor. Aman Allah'ım.
Ya.
<laughs>
Hocam hadi başlayın. Ya.